Lara, gece kulübünün loş ışıkları altında, sahte bir sarhoşlukla sendeleyerek ilerliyordu. Gözleri, avını arayan bir avcı gibi etrafı tarıyordu. Kulübün gürültülü atmosferi, kahkahalar ve müzikle doluydu. Ancak Lara'nın zihni tamamen odaklanmıştı. Bu, onun için bir oyun değil, bir görevdi. Gündüzleri sıradan bir hayat yaşayan Lara, kafede çalışırken müşterilere gülümseyen, sessiz ve nazik bir genç kadındı. Ancak geceleri, Nina'nın trajik hikayesinin ağırlığını taşıyan bir intikam meleğine dönüşüyordu. Nina, Lara'nın en yakın arkadaşıydı. Birlikte büyümüşler, hayaller kurmuşlardı. Ancak bir parti gecesi, Nina'nın hayatını sonsuza dek değiştirmişti. O gece yaşananlar, Nina'yı derin bir travmaya sürüklemiş ve sonunda hayatına son vermesine neden olmuştu. Lara, Nina'nın adaletini sağlamak için kendi yöntemlerini geliştirmişti. Gece kulüplerinde sarhoş numarası yaparak, kadınların zayıflıklarından faydalanmaya çalışan erkekleri hedef alıyordu. Onları utandırıyor, korkutuyor ve bazen de polise ihbar ediyordu. Ancak bu, sadece başlangıçtı. Lara'nın planları daha büyük ve daha karanlıktı. Bir gece, Lara'nın yolu Madison ile kesişti. Madison, Nina'nın yaşadığı travmayı küçümseyen ve failleri savunan biriydi. Lara, Madison'u hedef alarak intikam planını başlatmaya karar verdi. Madison'un hayatını alt üst edecek bir plan yapmaya başladı. Ancak bu süreçte, Lara'nın kendi içindeki karanlıkla yüzleşmesi gerekecekti. Nina'nın intikamını alırken, kendi ruhunu kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Lara, Madison'u takibe aldığı ilk günü unutamayacaktı. Madison, yaşamın kendisine sunulan tüm nimetlerini hiç sorgulamadan kabul eden bir kadındı. Başarılı bir kariyer, popüler bir sosyal çevre ve asla yargılanmadığı ayrıcalıklar. Ancak Lara'nın gözünde Madison, Nina'nın adaletini görmezden gelen, faillerin yanında saf tutan bir suçluydu. Bir sabah, Lara Madison'un günlük rutinini öğrenmek için kafenin arka masasında oturdu. Madison'un her sabah aynı kafeye geldiğini ve kahvesini alarak yoga stüdyosuna doğru yola çıktığını fark etti. Madison'un bu alışkanlığı Lara'nın planını şekillendirecekti. Ona fiziksel zarar vermek Lara'nın hedefi değildi. Amacını psikolojik bir şekilde gerçekleştirecek, Madison'u kendi vicdanıyla yüzleştirecekti. Lara, Madison'un kahve siparişlerini gözetlemeye başladı. İlk adımı Madison'u rahatsız etmekti. Kahvesinin içine küçük ama dikkat çekici bir not yerleştirdi. "Nina'yı hatırlıyor musun?
Madison, ilk başta bu notu ciddiye almadı. Bir şaka olduğunu düşündü ve kahvesini içerken etrafına gülümseyerek bakmaya devam etti. Ancak Lara, Madison'ın dikkatini çekmek için dozunu artırmaya kararlıydı. Bir hafta boyunca her gün farklı bir mesaj bıraktı. Nina'nın hikayesi seninle başladı. Adaletin ölü bir yüzü var, onu tanıyor musun? Yalanlarını gizlemek zor olmayabilir, ama vicdanını. Madison ilk başta bunları göz ardı etmeye çalıştı. Ancak mesajlar kişisel, keskin ve hedeflenmiş hale geldikçe huzuru bozulmaya başladı. Lara, Madison'un yoga stüdyosunda rahatsız edici bir sessizlikle etrafına bakmasına neden olmuştu. Madison her geçen gün daha tedirgin ve endişeli hale geldi. Bu durum onun sosyal ilişkilerine ve iş hayatına da yansımaya başladı. Son hamlesiyle Lara, Madison'a daha doğrudan bir mesaj iletti. Bir sabah Madison'un evinin kapısına bir paket bıraktı. İçinde bir ses kaydı vardı. Nina'nın hayatına son vermeden önceki içten, kırık sesi. Madison bu kayıtla karşılaştığında, geçmişin yükü omuzlarına çöktü. Kayıtta Nina, Madison'un onu yalnız bıraktığına ve yaşananların üzerini örtmesine sessiz kaldığına dair kelimelerle konuşuyordu. Madison kayıt boyunca dinlerken gözyaşlarına boğuldu. Ama Lara'nın planı bitmemişti. Madison'u bu ağırlığın altında ezilecek şekilde yalnız bırakmak istemiyordu. Onu yüzleşmeye ve gerçeklerle karşılaşmaya zorlamayı amaçlıyordu. Madison'un bu yüzleşme anı, Lara'nın adalet arayışındaki ilk büyük zaferi olacaktı. Gece, Madison'un çalıştığı şirkette düzenlenen yıllık gala gecesiyle başlamıştı. Işıklar, insanların şık kıyafetleri ve aralarındaki neşeli konuşmalarla yansıyarak bir ihtişam tablosu oluşturuyordu. Ancak bu tablonun ardında, Madison için bir kabusun yavaşça şekillendiğinden kimsenin haberi yoktu. Lara, gecenin parıltısının ardında karanlık bir planı sessizce işliyordu. Lara, gala için titizlikle hazırlanmıştı. Kimliği belli olmamalıydı. Zarif bir siyah elbise ve sade bir maskeyle geceye katılan biri gibi görünüyor, kalabalığa kolayca karışıyordu. Madison'un, galada CEO'ya bir konuşma yaparak kendisini ön plana çıkaracağını öğrenmişti. İşte bu, Lara'nın sahneye çıkacağı andı. Gala ilerlerken Madison sahneye davet edildi. Şirketin başarılarını ve gelecek projelerini anlattığı konuşmasına tam olarak başlamıştı ki, salonda bir ekran beliriverdi. Büyük bir projeksiyon cihazı, sahnenin arkasındaki duvarı doldurdu. Ekranda Madison'un yüzü ve yanında Nina'nın sesi yazılı bir başlık çıktı. Salon bir anda sessizleşti. Madison şaşkınlıkla ekrana bakarken, Lara projeksiyona önceden yüklediği ses kaydını devreye soktu. Nina'nın titrek, kırık sesi odayı doldurdu.
Ben yalnız değildim ama kimse bana yardım etmedi. Madison beni gördü. Beni duydu. Ama sustu. Cümleleri yankılandığında, salondaki herkes şaşkınlık ve kınama içinde Madison'a dönüp bakıyordu. Madison, o an sahnede dona kalmıştı. Lara ise salonun bir köşesinden olan biteni izliyordu. Kendini güçlü hissetmesi gerekiyordu ama içindeki karanlık bir his peşini bırakmıyordu. Nina'nın intikamı, Madison'a hak ettiği cezayı getirmiş gibi görünüyordu. Ama Lara, kendisinin de daha derin bir karanlığa çekildiğini hissediyordu. Madison ise bu yüzleşmeyi kaldıramayacak gibiydi. Gözleri doldu, sahneden kaçmaya çalıştı. Ancak herkesin bakışları altında kendini sıkışmış hissetti. Gala gecesi, Madison'un kariyerinin ve itibarıyla ilgili en büyük yıkım anı oldu. Ancak bu sadece Lara'nın planlarının başlangıcıydı. Madison'un çöküşü, Lara'nın adalet arayışında bir zafer gibi görünse de, bu süreç Lara için de bir sorgulama başlatmıştı. Nina'nın adaletini sağlamak için başladığı bu yolculuk, kendi vicdanını aşan bir mücadeleye dönüşüyordu. Gala gecesinin ardından Madison'un hayatı hızla altüst olmuştu. Sosyal medyada çıkan haberler, videolar ve kınayıcı yorumlar, Madison'u bir parya haline getirmişti. İşini, arkadaşlarını ve saygınlığını kaybetmişti. Ancak en kötüsü, kendi içindeki suçluluk duygusuyla baş başa kalmasıydı. Madison, kendini Nina'ya yapılanları hatırlamaya ve yüzleşmeye zorlayan bir kabusun içine sürüklenmişti. Lara ise planının bu aşamasında bir boşluk hissetti. Madison'u mahvetmek, Nina için adaletin sağlandığı anlamına geliyordu, öyle değil mi? Ancak Lara, kendi vicdanındaki sorgulamaların sesini susturamıyordu. Bu süreçte kazandığı zafer hissi, ona beklediği huzuru getirmemişti. Tam tersine, Nina'nın sesi artık Lara'nın zihninde yankılanıyordu. Beni gördüler ama sustular. Lara, Madison'a verdiği zarar üzerinden geçerken, hedefindeki bir sonraki isim olan dekanla ilgili planlarını şekillendirmeye başladı. Ancak bu kez, geçmişle daha derin bir yüzleşmeye hazırlıklı olması gerektiğini fark etti. Lara için bu yalnızca Nina'nın adaleti değildi artık. Kendi karanlık yanıyla ve bu yolun onu nereye sürüklediğiyle ilgili bir hesaplaşma da başlamıştı. Madison, hayatının kontrolünü yeniden kazanmaya çalışırken Lara'yı araştırmaya başladı. Gala gecesinde yaşananların ardındaki kişinin kim olduğunu öğrenmek için sessizce iz sürüyordu. İlk başta Lara'nın ipuçlarını yakalamakta zorlandıysa da, kahvesine bırakılan mesajlardan yola çıkarak Lara'nın çalıştığı kafeyi buldu.
Madison artık bir kurban değil, kendi hikayesinin kontrolünü ele geçirmek isteyen bir kadına dönüşüyordu. Bu sırada Lara, bir gece Madison'un kafenin önünde beklediğini fark etti. Yıllarca susturulan gerçekler ve biriken suçluluk duyguları, onları yüz yüze getirecek anı yaklaştırıyordu. Lara, bir çıkış yolu aramak istese de, Madison'un karşısına çıkmaktan kaçamayacağını biliyordu. O gece, Lara ve Madison ilk kez gerçek anlamda karşı karşıya geldi. İkisi de birbirine saldırmaktan çok, geçmişin yükünü taşımaktan yorulmuşlardı. Madison, kırılgan ama kararlı bir şekilde sordu, "Neden bunu yaptın?" Lara, bir süre sustu. Nina'nın yüzünü ve gülümsemesini hatırladı. "Çünkü Nina konuşamadı, kimse onu duymadı. Ama ben susmayacaktım," dedi sessizce. Bu yüzleşme, Lara'nın intikam yolculuğunda bir dönüm noktasıydı. Madison'un çöküşünü izlemek yerine, onunla birlikte geçmişte kalan gerçeklere yeniden bakmayı düşünmeye başladı. Ancak Lara'nın planındaki bir sonraki hedef olan dekan, onlara bu fırsatı tanımayacak kadar güçlü bir pozisyondaydı. Lara ve Madison'un bu zorlu yolculuğu onları nereye götürecekti? Lara, Nina için adaleti sağlama yolculuğunda birçok sınavdan geçmişti. Madison'la olan yüzleşmesinden sonra, Lara'nın intikam planları daha da netleşmişti. Ancak karşısında şimdiye kadarki en güçlü engel, okulun dekanı ve onun Nina'ya yapılanların üzerini örtmek için oynadığı rol vardı. Bu engel, Lara'nın hem stratejisini hem de kararlılığını en üst seviyede test edecekti. Dekan, kendi prestijini korumak adına Nina'nın yaşadıklarını küçümsemiş ve bu hikayeyi örtbas etmek için elinden geleni yapmıştı. Yıllarca bu gerçeğin gölgede kalmasını sağlamış, Nina gibi diğer kurbanların da sesini duymaktan kaçınmıştı. Ancak Lara, bu sessizliği artık kırmaya kararlıydı. Plan, dekanın yönettiği yıllık bağış yemeği sırasında devreye girecekti. Bu etkinlik, hem dekanın toplumdaki itibarını sergilediği hem de onun sahte yüzünü gizlediği yerdi. Lara, Madison ile beklenmedik bir şekilde bir araya gelerek bu planı hayata geçirdi. İkilinin hedefi, dekanı kendi vicdanı ve eylemleriyle yüzleştirmekti. Gecenin ilerleyen saatlerinde Lara, büyük salonda herkesin dikkatini çekecek bir hamle yaptı. Ekranlarda, dekanın Nina'nın olayını örtbas etmek için aldığı kararların belgelerini yayınladı. Yazışmalar, telefon görüşme kayıtları ve Nina'nın dekanla yaptığı, umutsuzca yardım istediği konuşmalardan oluşuyordu. Salondaki herkesin gözleri önünde, dekanın suskunluğu ve umursamazlığı açığa çıkarıldı. Dekan, büyük bir öfke ve çaresizlikle gerçeği inkar etmeye çalıştı. Ancak belgeler ve kayıtlar karşısında yapabileceği pek bir şey yoktu. İnsanlar yavaş yavaş dekanın bu olaylardaki sorumluluğunu anlamaya başladıkça salondaki atmosfer değişti.
Güçlü, dokunulmaz bir figür olarak görülen dekan, bir anda tüm saygınlığını kaybetmiş bir adama dönüştü. Bu sırada Lara, salonun bir köşesinde oturmuş olan biteni izliyordu. Plan başarıyla ilerlese de içindeki tatmin duygusu eksikti. Nina'nın sesi hala zihninde yankılanıyordu. Ama bu kez bir ağırlık gibi değil, bir rehber gibi. Bu süreçte Lara, intikamın sadece bir araç olduğunu ve Nina'nın anısına gerçek bir adaletin, sistemdeki kusurların daha geniş ölçekte ifşa edilmesiyle sağlanacağını anlamıştı. Dekanın düşüşü, Al Monroe'nun da bekarlığa veda partisiyle bağlandı. Lara, Nina'ya zarar verenlerin zincirini tamamen kırma kararı aldı. Ancak Al Monroe ile yüzleşmesi, Lara'nın fiziksel ve duygusal sınırlarını aşarak hayatına mal oldu. Lara ölmeden önce Nina'nın hikayesini ve adalete olan inancını açıklayan bir videoyu avukatına teslim etmişti. İşte bu video, Lara'nın son hamlesi oldu. Lara'nın hayatını kaybetmesiyle birlikte hikayesi sona eriyor gibi görünse de, bu video Nina'nın ve Lara'nın hikayesini herkesin görmesini sağladı. Al Monroe'nun düğün günü yapılan polis baskını, hem Nina hem de Lara için adaletin yerini bulduğu an oldu. Bu hikayemizin de sonuna geldik. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse, aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu olay gerçek olabilir mi, yoksa sadece bir efsane mi? Ayrıca, kanalıma abone olmayı ve yeni içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sıradaki hikaye, sizi gece uykusuz bırakabilir. Görüşmek üzere, karanlıkta dikkatli olun.